Başlamış olurum. Çok güzel hocam. Diğer referansları da olabildiğince hızlı alırsak sizden en azından 3D.
Olmayan ya da ona yakın en renk. Evet.
Mert Bey de geldi mi?
Yok, tanıyoruz.
Ben Doktor Murat Akar ben. Mustafa Kemal Üniversitesi Arkeoloji Bölümünde öğretim üyesiyim. Kazı Başkan Yardımcımız Müge Bulu Akar. Aynı zamanda eşim. Seren Burgaç yüksek lisans öğrenci. Birazdan birden fazla öğrenci vurgulayayım. Burası Tunç Çağı'nda daha Antakya merkezde bilim Amik Ovası, yani içerisinde bulunduğumuz coğrafyanın en önemli özelliklerinden biri. Burada bizim arkeolojik kazı dışında, ama bu değil aslında. Höyük dediğimiz şey, eğer bir noktada binlerce yıl boyunca birden fazla kez yerleşim olduysa, yani işte depremlerle binalar yıkıldı, bir daha binalar yapıldı, seller geldi, binalar yıkıldı.
Bahçesinde burayı Kalkolitik dönemi.
Taş işçiliğinden fil dişi işçiliğine, cam işçiliğine kadar gördüğünüz gibi kamışla çivi yazısı yazıldığını ve bunların belge niteliği. Burada biz az önce size anlattığım gibi höyüklerden bahsediyoruz, tabakalardan bahsediyoruz. Alanlar değiller.
Geri çıkacaklar diye inmemiş bulundum artık.
Geri çıkacağız dedi.